Arkadaşlar merhabalar. Bugün Viomi V iki Pro akıllı robotu anlatıyor olacağım. Siparişimiz geldi. Şimdi buradan dikkatli bir şekilde açalım. Evet. Yaptığım araştırmalarda Viomi V iki Pro'da akıllı haritalama özelliği, üç aşamalı yüksek emiş gücü, fırçasız motor teknolojisi ve Viomi V iki Pro büyük bir ustalıkla evi süpürüyor. E, vaatleri böyle. Güçlü emiş gücü sayesinde de sert zeminlerde ve büyük taneciklerle bile özenli bir şekilde temizliyor ve evde çıplak ayakta dolaşılmasının keyfini yaşatıyor. Göreceğiz. Ayrıca bu cihazda mop özelliği var arkadaşlar. Mop sayesinde de süpürgenin yanı sıra paspaslamayı da büyük bir titizlikle yaptığını söylüyor üretici firma.
Ee, dışında büyük bir koli vardı. Az önce görmüştünüz. Hadi gelin şimdi Viomi robotu açalım. Oldukça güzel, kaliteli bir dış ambalajı var ürünün. Robotun kutusunun içerisinden bir hızlı başlangıç rehberi çıkıyor. Ee, burada işte cihazın nasıl çalıştığına ilişkin hızlı başlatma yöntemleri var. Ee, burada bir detaydan bahsetmek istiyorum. O da cihazı arkadaşlar cep telefonunuzdan e, yönetebilmeniz için bir uygulama indirmeniz gerekiyor. Bunu şöyle yapabilirsiniz. Benim bir iPhone'um var. iPhone'un arkadaşlar kamerasını direkt açıyorsunuz. Yani fotoğraf modunu. Ve bakın Q R kodu okuttuğunuzda direkt arkadaşlar ne diyor? Home, e, M I nokta com'u açabilir miyiz? Onunla ilgili izin istiyor. Ben daha önceden arkadaşlar bu uygulamayı indirmiştim.
Hemen açıyorum. Ve arkadaşlar burada sizin e, üye olmanızı istiyor. Kabul edelim. Evet arkadaşlar, uygulamaya kayıt olduktan sonra arkadaşlar cihaz ekleme kısmı var. Bunu seçiyorum. Ve cihaz ekledikten sonra arkadaşlar buradan cihazımızı arıyoruz arkadaşlar. Ev gereçleri kısmında olabileceğini düşünüyorum. Ve burada Viomi'yi bulalım arkadaşlar. Uygulamada robotun ismi Viomi Cleaning Robot diye geçiyor. Bunu hemen seçiyoruz gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar şimdi cihazımızı bulduktan sonra hemen Wi-Fi'ye bağlanıyoruz arkadaşlar ve buradan Wi-Fi şifremizi giriyoruz. Wi-Fi ayarlarına gidiyoruz. Arkadaşlar az önce hazneyi görmüştük sizlerle birlikte. Ee, kutunun içerisinden bir beş yüz elli mililitrelik arkadaşlar bir su tankı çıkıyor. Bu sadece e, parkeleri temizlemek için e, kullanabileceğiniz e, aparat. Bir de arkadaşlar hem su tankı hem de arkadaşlar toz haznesinin ikisinin bir arada olduğu bir hazne var. Bu da gerçekten e, güzel bir e, düşünce, güzel bir fikir arkadaşlar. Şarj ünitesini arkadaşlar taktıktan sonra şimdilik geçici bir yere koyuyorum. Daha sonra konumlamak üzere. Gördüğünüz gibi şarj olabilmesi için cihazı şarj ünitesine yakınlaştırıyorum. Ve gördüğünüz gibi şarj işlemi başlıyor. Arkadaşlar cihazın yanında pedler var. Bu pedleri çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi üzerinde de yazıyor. Kullanmadan önce koruyucu pedleri çıkartın diye. Bu arada cihazın gerçekten çok güzel bir rengi var. Ben görür görmez e, hayran kaldım. E, bilmiyorum siz ekranlarınızın başında e, bu rengin güzelliğini fark edebiliyor musunuz ama cihaz gerçekten çok şık. Cihaz ağa başarıyla bağlandı. Ve arkadaşlar şimdi artık odaları seçiyoruz. Burayı ben oturma odası olarak kabul ediyorum. Evet arkadaşlar. Yatak odası, oturma odasını seçiyorum arkadaşlar ve sonrakine gidiyorum.
Cihazımın adını, hadi en eğlenceli kısım, cihazımın adını şimdi belirleyelim. Ben de herkeste olduğu gibi cihazıma bir isim koydum arkadaşlar. Lütfen ismi Pakize olanlar kızmasın. Ben gerçekten çok sempatik bulduğum için e, yazıyorum ve cihazımın ismini Pakize diye değiştiriyorum. Sonraki diyorum. Ve artık başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar e, vakum mu yapacaksınız? Vakum ve mop mu yapacaksınız? Sadece mop mu yapacaksınız? Bu e, modları da seçebilmeniz mümkün arkadaşlar. Ben şimdi vakumu tercih ediyorum. Daha sonra diğer ayarlarını yaparım. Evet. Cihaz şarj ünitesinden ayrıldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Pakize'nin prosesleri başladı. Şu anda arkadaşlar odanın haritasını çıkartıyor. Pakize arkadaşlar şu anda harita modellemelerini yapıyor. Haritalamayı yapıyor. Tıpkı bir yaramaz kedi gibi arkadaşlar cihaz her yere giriyor. Bazı objeleri yere bilerek bıraktım. Onlara tepkisi ne olacak diye. Arkadaşlar gerçekten çok zorlu alanlara cihaz giriyor. Gördüğünüz gibi. Bu arada evi bilerek temizlemedim. Cihazın performansını görebilmek için. Cihaz arkadaşlar gerçekten oldukça zor bölgelere giriyor. Önünde bir engel gördüğünde yükselerek o engelden kurtulmaya çalışıyor. Özellikle önüne bazı engeller koydum arkadaşlar. O engellerde ne yapacak diye.
Önüne özellikle terlikleri koydum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi terlikleri iterek kendine bir yol buluyor cihaz. Şimdi burada yüksek bir halı var. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar halıyı çok rahat bir şekilde tırmanabildi. Evet arkadaşlar, yaklaşık otuz dakikadır Viomi V iki Pro, yani benim yeni pakizem, istikrarlı bir şekilde çalışıyor. Özellikle benim gibi tek yaşayan insanlar için oldukça akıllı bir seçim diye düşünüyorum. Çünkü cihazı uygulamadan kurduktan sonra artık onu kontrol etmenize gerek kalmıyor. Çünkü o kendi kendine temizlemesini yapıyor, temizliğini yapıyor. Viomi V iki Pro modeli bende olan ama siz Viomi'nin, e, diğer modellerini, ihtiyacınıza uygun modellerini viomi home nokta com adresinden kolaylıkla öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Viomi'nin geniş ürün seçeneği de sizin ihtiyaçlarınıza uygun bir şekilde viomi home nokta com'dan detaylı bir şekilde incelenebilir.
Ürün gerçekten çok şık. Yani hani, e, kamerada ne kadar fark ediyorsunuz bilmiyorum ama, e, diğer robotlardan görünüm anlamında hemen ayrışıyor. Bu benim çok hoşuma gitti. Sizin de hoşunuza gideceğini düşünüyorum. Viomi V iki Pro'yu ben öneriyorum arkadaşlar. Siz de daha fazla bilgi için viomi home nokta com adresinden öğrenebilirsiniz. Evet arkadaşlar, Viomi V iki Pro yani benim Pakizem'i uygulama üzerinden hadi gelin çalıştıralım. Uygulamayı açtım ve Start tuşuna basıyorum. Daha önce haritalama açtı ve arkadaşlar
Clean up all is starting. Vacuuming has been paused.
ve arkadaşlar geri şarj ünitesini gönderelim cihazı.
Returning to the dock to charge.
Şu anda yerini tarıyor. Ve arkadaşlar şarj ünitesinde çalışması son buluyor.